Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan dikkat çekici bir çağrı geldi. Beştepe'de düzenlenen programda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, tanıdığınız FETÖ'cüleri ihbar edin çağrısında bulundu.
Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Türkiye İhracatçılar Meclisi üyeleriyle bir araya geldi.
Bölücü terör örgütünün elinde olmayan silahlarla bizi vurdu bu alçaklar, bu şerefsizler.
FETÖ konusunda bunları söyleyen Erdoğan, kritik bir de çağrı yaptı ve tanıdığınız FETÖ'cüleri ihbar edin dedi.
O camiadan dostlarınız olabilir. Arkadaşlarınız olabilir. Ben diyorum ki bunları da ifşa etmeniz lazım. Bunları savcılıklarımıza, emniyet teşkilatımıza bildirmeniz lazım. Niye? Bu bizim üzerimize bir vatanseverlik borcudur. Onlar bu ülkeyi değil, biz onları çökerteceğiz. Şikayetçi sıfatıyla bunları bildirmeniz lazım. Herkesi istihbarat bilemeyebilir. Herkesi emniyet bilemeyebilir. Ülkesine ve milletine acımayana bizim acıma hakkımız yoktur. FETÖ mensuplarının başını tıpkı PKK mensupları gibi, tıpkı DAEŞ mensupları gibi demokrasiden ve hukuk devleti ilkesinden taviz vermeden ezmekte kararlıyız.
FETÖ'cüleri iş dünyasından kazıyıp atacaklarını ifade eden Erdoğan şöyle konuştu.
Nereye varırsa varsın. 10 bin, 20 bin, 50 bin, 60 bin, 100 bin, 200 bin. Nereye varırsa varsın yapacağız. Bunu temizlemeye mecburuz. Bu örgüte giden her kuruş millete sıkılan bir kurşundur. Çünkü o kurşunlar işte o kuruşlarla finanse ediliyor. Ülkem ve milletim adına bu örgütü tüm unsurlarıyla, tüm mensuplarıyla içinizden temizleyeceğiniz konusunda ben sizlere güveniyorum.